Sen onuruydun Türkiye'nin, şimdiki gençler senin neferi, yıkılmaz kalsın yarın. Sen hiç ölmedin, hala korku salıyorsun zalimlere, korkuyor kalanlar komplodur. Destekliyor seni işçiler, memurlar, hep anıyor sana yoldaşlar. Ben böyle gün görmedim, ay gördüm Allah, ay gördüm Allah. Ay gördüm Allah, ay gördüm Allah, amentü billah. Vur yüzüme şavkı gözüme, vur yüzüme şavkı gözüme. Hiroşima söz müzik Fazıl Say. Şiir Nazım Hikmet. Bir kız vardı Japonya'da, ufacık tefecik bir kız. Bir bulut vardı dünyada, işi öldürmekti yalnız. Bu bulut bu kızcağızın öldürdü nineciğini, külünü göğe savurdu. Sonra yine yapansızın gelip babasını vurdu. Sonra da kızın kendisini ve doymadı ve doymadı, yeni kurbanlar arıyor. Atom öldürdü adı. Karanlıkta bağırıyor. Büyük bir birlik kuralım, canavarı susturalım. Savaş cengine gidelim, savaş cengine girelim, canavarı yok edelim. Bir kız vardı Japonya'da, ufak tefek bir kız. Bir bulut vardı dünyada, işi öldürmekti yalnız. Bu bulut bu kızcağızın öldürdü nineciğinin, külünü göğe savurdu. Sonra yine apansız gelip babasını vurdu. Sonra da kızın kendini. Büyük bir birlik kuralım, canavarı susturalım. Savaş cengine girelim, canavarı yok edelim. Ve doymadı ve doymadı, yeni kurbanlar arıyor. Atom ölümüdür adı, karanlıkta bağırıyor. Büyük bir birlik kuralım, canavar.